Yapılan toplantı gereği, yönetim kurulunun almış olduğu karar gereği Şaban hocamızı görevden aldık.
Hı hı.
Tabii ki biz şu anda bunu telefonla tebliğ etme istemezdik ama iki, bir saatten beri televizyon tele, bu yayın izleme, izlediğimden dolayı e, ve konuşulanları da son derece üzüntü içindeyim. Bunu kendisine buradan e, iletmek üzüntüsü içindeyim.
Şu an canlı yayında Sakaryaspor yönetimi olarak toplandınız ve hocamızı görevden aldınız.
Evet. Hayır efendim, dokuzda toplandık ve sonuçta kararını e, tebliğ etme görevi bana verildi.
Heh.
Tabii ki bunu üzüntü halinde yapmak zorundayım. Bunun da maddesini açıklıyorum.
Buyurun, gerekçesini de alalım madem öyle.
Gerekçesini de açıklayayım.
Evet, dinliyoruz.
Teknik adamların statüsü ve çalışma esasları talimatı madde on üç bent K. Yönetimi küçük düşürme. Hiçbir yönetici, Sakarya'nın hiçbir yöneticisi bu kadar küçük düşürülemez. Hiçbir topçusu bu kadar küçük düşürülemez. Hiçbir hocası bu kadar küçük düşürülemez. Hiçbir seyircisi bu kadar küçük düşürülemez. Sakarya halkı buna layık değildir.
Bunları Şaban Yıldırım mı yaptı Cihan Bey?
Herkes yapıyor ve yapmaktayız.
Heh.
Şu, şu madde on üç bent K. Yöneticilerimizin, yöneticilerimizin protesto edilmesi doğaldır. Seyircilerimiz istemeyebilir. Yönetim kurulunun genel kurul aldığı karardan sonra yönetimin bu kadar eleştirilmesi esefle kınarız.
Hı hı.
Halit Başkanımızın almış olduğu karar zaten kendi adına yapması gereken kararları bir adım daha öteye gitmek için yapılmıştır. Daha iyisini yapmak adına yapılmıştır. Ama dört haftadan beri tüm yönetimin şampiyonluk döneminde bireysel ve grup halinde herkesin, tüm Sakarya halkının beraber olduğu bu şampiyona giden yolda dört hafta sonra bu yönetimi bu kadar yerden yere vurulması yanlıştır. İyisi var, kötüsü var. Hepimiz dört dörtlük insan olamayız. Biz herkes kadar Sakaryalıyız.
Şimdi Cihan Bey, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, hocamın maçlardan sonra yapmış olduğu açıklamalara binaen siz diyorsunuz ki yönetimi küçük düşürdüğünüz için görevden aldık diyorsunuz.
Evet efendim.
Bunun bir televizyon kanalında yapılması bana göre hocanın maçlardan sonra yaptığı konuşmalardan daha büyük abesle iştigaldir.
Öncelikle iyi akşamlar diyorum. Ee, Şaban hocamızla ilgili talihsiz bir olaydan önce şunu söylemek istiyorum. Keşke Hamza abimiz burada olsaydı. Şu anda S R T'deyiz. Sakarya Radyo Sakarya Radyo Tele, Sakarya Radyo Televizyonu'ndayız ve sadece burada Sakaryaspor konuşulur.
Hoş geldin.
Ve bu, burası S R T, bura, burası Sakarya Televizyonu. Burada Fenerbahçe'nin büyüklüğüne kesinlikle bahsedilemez. Burada en büyük takım, en şaşalı takım, en kral takım Sakaryaspor'dur.
Evet.
Ben buradan herkesin aracılığıyla Hamza Hamzaoğlu'nu kınıyorum.
Evet.
Büyük Fenerbahçe o Hamza Hamzaoğlu'nun da bu saatten sonra gitsin Fenerbahçe T V'de görev yapsın. Bir daha da buraya canlı yayına çıkmasın. Sakaryaspor hakkında da konuşmasın.
Levent Hamzaoğlu.
Bu saatten sonraki net söylüyoruz. Net söylüyoruz. Bu saatten sonraki bu yaşanan akşamki olaydan sonra tavrımız nettir. Biz tribünde iki tane can verdik. Bundan sonra da gerekiyorsa bütün canları da veririz. Feda ederiz. Hiçbir türlü sıkıntımız yoktur. C- Sayın Sayın Cihan Yıldırım'a da buradan sesleniyorum. Ne verdin ki ne istiyorsun?
Fazla konuşmanın bir anlamı yok. Kala kala her şey Şaban, Erdoğan, Şaban Yıldırım'a kaldıysa Şaban Yıldırım Sakaryaspor'un başkanı olacak. Fazla bir söz söylemenin, kelime söylemenin bir anlamı yok. Şaban Yıldırım bugün Sakaryaspor'un başkan adayıdır. Şaban Yıldırım'a kalkıp da yönetimi yaptığı tüm hataları yıkmanın hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Taraftar da bunun karşısında her şekilde duracak. Gerekirse kendimizi öldürttüreceğiz.
Şimdi bence Şaban Yıldırım gibi e, Sakaryasporlu özellikle,
Daha fazla konuşmanın bir anlamı yok.
Muratçım.
Bu saatten sonra Sakaryaspor'la
bir dakika Murat, bak
yirmi, yirmi iki, yirmi iki Ekim'de Şaban Yıldırım Sakaryaspor'un başkanıdır.
Şaban Yıldırım'ın karşısında ne yönetim durabilir ne başka birisi.
şimdi.
Teşekkür ederim. İlker sen de konuş.
yirmi iki Ekim'de görüşeceğiz.